Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES 2021 top açılımı yapıyoruz. Ben önceden bir video çekmiştim 7 dakikalık. Onu daha atmadım. Editledim falan ama daha atmadım. Büyük ihtimalle onu atarım. Bunu da onu attıktan bir iki gün sonra da atabilirim ya da bunu da atabilirim. İkisini atabilirim. Bir şeyler yapabilirim. Bugün sizlerle birlikte top açılımı yapıyoruz. Bayağı bir para biriktirdim ve şöyle bir şey var yetenek avcısından. Bakın şimdi iyi izleyin. Messi verebildin abi. Ama ben almıyorum Messi. Çünkü neden? Benim Messi'yi alacak gibi potansiyelim var şu an. İstesem alamıyorum ama. Benim almama isteğim şu. Bende abi Messi var. Hatta bende Messi'den birçok vardı. Ben hepsini sattım. Bunu alayım ben. Anlaşayım Messi ile. Sonra ben bu Messi'yi satarım tabii. Satarım. Ve sattığım gibi de güzel para çukalarım. Benim düşüncem bu şekilde. Ha, satmasam iyi olurdu ama bu arada niye böyle yavaş yürüyor bilmiyorum. Bir fikrim yok maalesef. Evet, Messi geldi. Bu arada Messi harbiden, Messi olmayanlar harbiden iyi oldu benim düşüncem. Çünkü Messi'yi sevenler çok ama 11'e gidiyormuş. Hiç yok diye biliyorum ben de. Var pardon, hiç yok derken normal kartı yok, hiç yok diye biliyorum. Bu arada Beşiktaş geçen gün müzayede var, onu kazandım. Sol ayaklı Beşiktaş'ta kim var? Raşit Ghezzal almayı düşünüyorum abi. Raşit Ghezzal için bütün imkanlar deniyorum. Bunlar yaparsak kimler çıkıyor? Bir bok çıkmıyor. <laughs> Raşit Ghezzal almak için var ya bütün imkanları deneyeceğim. Bugün abi 4 tane top var beleş. Bir onları açacağız önce. Bunları maalesef açamam çünkü o kadar paramız bunlara yetmiyor. Öyle bir ayrıcılık var. Öyle bir durum var maalesef. Bunlardan da çok bir ümidim yok abi. Yani gri toptan ne ümidi olabilir ki insan, değil mi yani? Benim misal yok. Sarı geldi mesela gri toptan. Böyle bazen oyun şaşırtıyor bize. Hermoso diye bir oyuncu geldi. Bunun ben normal kartı değil. Bende şey kartı vardı. İsmini unuttum. Nasıldı ya? Mor kartı var diye hatırlıyorum Hermoso'nun. Ya da öyle bir kart vardı diye biliyorum Hermoso'nun. Her neyse. Bir top daha geldi ve gri top. Ben bu toplardan abi en çok istedim ne biliyorsunuz mu? Türkiye'ye gitmesini çok istedim. Bir kere gitsin Türkiye. Yani o kadar gitti. Bir daha gitsin. Ben bir de bilmiyorsunuz ama bir tane benim Süper Lig ya da Türkiye Ligi'ne benzer Süper Lig'le karmaşık bir takım var. Şimdi onu size göstereceğim. Siyah, sarı top geldi burada. Siyah top dedim yanlışlıkla. Ama şey bu herhalde. Hareketli gelene göre iyi bir futbolcuya benziyor. Benim düşüncem. Oh yeah. Güzel oyuncu geldi. Ya bunlar şimdi orada biz satacağımız için sıkıntı yok abi.
Bakalım burada ne geliyor. İtalya'ya gittiğine göre garanti çöptür. Yani siyah top çıkma ihtimali 0. Çıkar ama İtalya. Bunları ben bir satayım ya. Aldıklarımı. Şimdi diyeceksiniz. Benim şu an Box Draw'dan istediğim tek şey efsane çıkması. Messi yok abi değil mi? Ben de bir bakayım da normal kartlara. Oyuncu kartına. Var ama normal kartı yok diye biliyorum. Benim bilgim o şekilde. Ama yanlış hatırlıyor olabilirim. Aynen iki tane varmış. Bir tanesi, hatta 3 tane varmış. Bakalım başka var mı? 3 tane varmış. İkisi, bir tanesi ikon. İkon kartı. Bir tanesi de mor kart. Diğer ikisi de sade. O sade karttan bende vardı. Satma senim salak gibi. Belki şu an başka şeyler konuşabilirdik. Ama neyse. Messi hadi sen de git kanka. 16. Hiç fena değil abi. Şu an çok sağlam bir top açılımı yapacağız. Bomba bomba isimler çıkartmayı düşünüyorum. Geçen bölüm Mbappe'yi çıkartamadık, ona yanarım abi ya. Bir Mbappe çıksa takaslayacaktık. Burada Mbappe de yok şimdi, sıkıntı orada. 300 tane oyuncu var abi. 300'e yakın oyuncunun arasından istediğim ne biliyorsunuz mu? Misal Harry Kane bende olması lazım. Bakayım. Harry Kane varsa satmadıysam tabii. Çünkü ben o tür oyuncular satıyorum. Neden? O takımda yani artık nereye koyacağımı bilmiyorum. Oynatmıyorum. Onu da satmışım anasını satayım. Oh maşallah. Hepsini satmışım resmen. Harry Kane çıkmasını ben istemem şu an, şahsi görüşüm. Severim oyuncuyu. Ama ben istemem. Ama şey kartını isteriz. Özel kartlarından isteriz. Benim buradan en çok sevdiğim ne biliyorsunuz mu? İkonik efsaneler kadrosu kurdum ben. Onun için bir kaleci var. Şey var, Petr Cech var, severim ama oyunda çöp. Casillas onun için çok isterim. Bir de şu Paul Nedved olabilir. Olabilir yani. Bunun dışında yukarılardan bakalım. Siyah top olarak istediğim bir oyuncu maalesef yok.
Ha ama 3 defa üst üste gelecekse olur. <laughs> Niye olmasın? Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. İlk toptan Cacık çıktı, Cacık çıktı. Bakalım nereye gidiyor? İtalya'ya gidiyor. Ronaldo mu geliyor yoksa? Evet, 23 numara koşuk ama. Değil bunlar kim anasını satayım, bu çöpler ne böyle oyun. 25.000 daha geliyor. Hadi. Oha, nereye gitti? Rusya'ya gitti. Vay dana vay. Rusya'yı nereden buldun lan? 33 numara geldi. Kral. Kral geldi. İsim güzelmiş. Hadi. Bir efsane. Hadi bakalım kim geliyor. Paul Nedved gelsin. Nedved'i harbi severim ben. İkonik olarak onun çıkmasını çok isterim ama. Değil gibi değil mi? Abi kim geldi? Pirlo geldi değil mi? Pirlo güzel ama bende Pirlo olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Satmışım demek ki. Aynen güzel Pirlo geldi. Severim ben Pirlo'yu. Demek ki satmışım ben. Şimdi arkadaşlar bize bir tane siyah top da olabilirdi ama sıkıntı olmaz. Yalnız bir tane Bale gelse takas kullanma ihtimalimiz çok yüksek. Aynen bir tane Bale gelse takaslayacağız ama sarı top. Sarı topla ne alabiliriz en iyi diye düşünüyorum da. Düşünemiyorum çünkü. Abi yine Rusya'ya gitti. Ozan Kabak geldi ama bunun bende 97'lik kartı var. 3 9'u bunun yanında Caciki gibi durdu. Hadi son toplar. Allah aşkına oyun hadi. Ya gidiyorsun. Bağımsızlara gittik. 16 numara bağımsızlarda kim var oğlum 16 numara? Klaus Terman. Hadi be. Hadi lan. Bak son iki top. Bir de adam akıllı oyuncu da vermiyor. Kerata. Sarı top. Bir kere bile siyah tutamadık Pirlo dışında. Payet. Değil mi? Dimitri Payet. Payet güzel oyuncu. Adana Demirspor'la <laughs> ismi geçiyordu ama. Bilmiyorum ne oldu ondan sonra. Bir efsane daha geldi dedim de. Hop maşallah nereye gitti? Ve Türkiye'ye gitti. Türkiye hadi bakalım. Sarı top Fenerbahçe mi? Olsun Fenerbahçe'nin olsun, sıkıntı yok. 67 numara Özil bende var. Özil'i yine veriyor bana. Bende Özil'in 90'lı kartı var. Bana yine sen Özil kakalamayı başardın oyun. Abi ben şunları bir satayım da geri geleceğim.
Evet. Bakalım. Kim çıkacak? Benim içimden geçen bir efsane. Ama sadece içimden geçen yani. Dışa vurmuyor. Neresi? İspanya. Hadi bir siyah top. Siyah top çıktı. Atletico Madrid'den. Saul değil mi? Saul geldi. Saul iyi futbolcu ama benim takımda iyi. Sıkıntı var. Bir efsane daha. Hadi oğlum. Bak bu kez olsun. Nedved miydi? Paul Nedved miydi? Nasıl bilmiyorum ismi. Sarı kafa olursa belki o. Abi kim bu? Allah aşkına kim bu? Gözünü sevdiğim. Morientes. Morientes. Allah Allah. Son top. Son top. Hadi. Bir efsane daha. Bak 3'te 3 yaptık. Ama üçüncüsünü olsun Pavel Nedved. Hadi. Hadi bir sarı kafa. Değil gibi ama. Değil gibi ama dedim ve Pavel Nedved çıktı. Bu çok güzel oldu benim için. Oynatmam belki ama ikon takımda oynatırım. Bu arada 2 tane geldi. 2 tane arda arda Paul Nedved'de Robson diye bir futbolcu geldi. İkisi de benim takımda yok bu arada. Çok güzel oldu. Oh my god. Çok güzel. Oh my shit be. Abi dedim çıkartacağım ben dedim. 4 tane efsane çıkarttım lan. 4 tane. Boru mu lan bu? Az mı? Şunları ben bir basalım. Bir dakika, elime birbirine karıştı. Şu ikisini de belki yedeklere koyarım ama. Bas abi bas. Fazladan bile gelse bas. Şimdi abi bakın şimdi sizlere efsaneler kadrosunu göstereceğim. Easy. Kadro 10 numara. Ben onu bulayım, geri geleceğim arkadaşlar. Ve karşınıza kadro bu şekilde. Bence bu kadro harbiden iş yapar bir kadro. Potansiyele sahip. Yedekler de bu şekilde. Mesela yedeklerde fazladan 2 tane oyuncu var değil mi? Mesela 2 tane gizli forvet var. Bir tanesini çıkartırız abi. Onun yerine Paul Nedved'i koyarız mesela. İş yapar. Harbi iş yapar.
Bence kadro numara oldu. Bu kadro. Bilmiyorum ama. Hadi bakalım. Hayırlı işler, bol güneşler arkadaşlar. Evet. Bu son olarak da Süper Lig'le Türkiye Ligi karşı bir kadro var. Onu göstereceğim. Evet. Bu da hem Türkiye Ligi'nde oynayanlar Süper Lig'de hem de Türk milli takımında oynayan futbolcuları derledik. Bu kadro da bence sağlam bir kadro oldu. İşte Merih, Burak, Onyekuru. Sağlam bir kadro oldu bence bu da. Yani Süper Lig'in 600 edecek bir kadro olduğunu düşünüyorum. Ha ama şunu söyleyeyim. Şunu söylemekte fayda var. Şuradan bizim dedemizi buraya koymakta salaklık etmiş oluruz koymazsak, pardon. Dedeyi oyuna koyarsak mis gibi olur. Evet. Bence harbiden bu kadro da çok iyi oldu. Bu arada Ozan Kabak 97'ye kadar yükselmiş. Ben 96 biliyordum. Onu da basarız. Bu kadroyu da ben abi birazcık antrenörü bastım. Yani yükseltmeye çalıştığım kadar yükselttim. Bu kadar yükselip yani daha fazla yükseliyorlar ama ben şimdi biraz daha yukarı çıkartmaya çalıştım ve bu kadar çıkarttım. Bence başarılı oldum mu? Bence oldum. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. İyi günler, iyi oyunlar, abone ve like etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.